Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü ve acı bir haberle karşınızdayız. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Kerim Çağlı koronavirüs nedeniyle maalesef hayatını kaybetti. Özel bir hastanede kalp ve damar cerrahisi uzmanı olarak görev yapan elli yaşındaki Profesör Doktor Kerim Çağlı, koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak vefat etti. Özel bir hastanede görevini sürdürdüğü esnada Covid on dokuza yakalanan kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Kerim Çağlı vefat etti. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Kerim Çağlı koronavirüs testinin pozitif çıkması sonucu izole oldu. Daha sonra hastaneye yatırılan Çağlı sekiz Ekim'de yoğun bakım ünitesine alındı ve sonrasında solunum cihazına bağlandı. Uzun süre yoğun bakımda kalan elli yaşındaki Profesör Doktor Çağlı tüm müdahalelere rağmen maalesef kurtarılamayarak hayata veda etti. Alanında ilk kez uygulanan teknikleri gerçekleştirdi. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Kerim Çağlı'nın hakemli heyetlerden onaylı birçok makalesi ve alanında ilk kez uygulanan teknikler ile gerçekleştirdiği çok sayıda ameliyat işlemi vardı. Ünlü profesör iki bin on dokuz yılında İ P A hastasına uyguladığı ameliyat tekniğinin dünyada ilk kullanıldığı vaka olduğunu belirtmişti. Profesör Doktor Çağlı on altı Aralık Çarşamba günü öğle namazına mütakip Elvankent Söğüt Camii'nden kılınacak cenaze namazından sonra Elvan Mezarlığı'nda defnedilecek. Kendisine Hayat ve Eğitim kanalı olarak Allah'tan rahmet, yakınlarına ve ailesine sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.